Merhaba Radyo Ege dinleyicileri. Şimdi futbol haberleri. Ziraat Türkiye Kupası'nda Diyarbakır Belediyespor'a kaybeden Galatasaray Lig'de bu akşam Çaykur Rize'yi konuk edecek. Hakem İlker Meral, Stad Türk Telekom Arena, saat 17. Evet, diğer bir futbol haberi Dortmund'un gurbetçi yıldızı kendisi için dünyadaki en iyi futbolcunun Barcelonalı Xavi olduğunu belirten Türkiye'den ise Bursaspor'un genç futbolcusu Ozan Tufan'ı çok beğendiğini söyledi. Almanya futbol fabrikasından çıkan en önemli Türk futbolculardan biri olan Nuri Şahin futbola tanışmasının tamamen şans eseri olduğunu söyledi. Borussia Dortmund'un yıldız oyuncusu Futbolist.co'ya verdiği röportajda ben 4 yaşında futbola başladım. Benden 2 yaş büyük bir abim var. Dedemle onu idmandan almaya gitmiştik. Kenarda dedemle paslaşırken abimin hocası görmüş. Dedeme bu çocukta yetenek var, bunu kulübe yazdırın demiş. Başlangıcım böyle dedi. Dünyanın en iyisi Xavi, dedesiyle o idmana gitmese futbolla alakasının olmayacağını belirten Nuri, kendisi için dünyadaki en iyi futbolcunun Barcelonalı Xavi olduğunu belirtti. Türkiye'den ise Bursaspor'un genç yeteneği Ozan Tufan'ı beğendiğini söyledi. Şahin çok yetenekli ve çok yetenekli, çok saygılı, çok çalışıyor diye konuştu. Futbol haberlerimiz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Birazdan hava durumunu gözden geçireceğiz. İyi günler. Radyo Ege'den merhaba. Bazı hava durumuyla karşınızdayız. Bazı illerde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklıkları ise şöyle. Ankara parçalı ve çok bulutlu, öğle saatlerinden itibaren aralıklı yağmurlu 9 derece. İstanbul parçalı ve çok bulutlu 14 derece. İzmir çok bulutlu, aralıklı sağanak yağışlı ve 15 derece. Adana az bulutlu, Az bulutlu ve açık zamanla parçalı bulutlu 20 derece. Antalya parçalı ve çok bulutlu aralıklı sağanak yağışlı geçecek. Yağışların yer yer kuvvetli olması bekleniyor. 16 derece. Konya parçalı ve çok bulutlu aralıklı yağmurlu 11. Samsun parçalı ve çok bulutlu 17. Trabzon parçalı bulutlu 14. Erzurum az bulutlu kuvvetli buzlanma ve don olayı ile birlikte sabah ve gece saatlerinde yer alan puslu ve sisli 0. Diyarbakır az bulutlu sabah gece saatlerinde buzlanma ve don olayı ile birlikte yer yer puslu ve sisli. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımız yani kardeş kanalımız Süper Video CG'ye abone olunuz. Teşekkürler. Merhaba Radyo Ege dinleyicileri. Size çok özel bir parça getirdik. Onun 10 saniyesini dinlemenizi istiyoruz. İşte parçamızın adı Lacy Shirt. Buradan bakarak şarkımızı YouTube'da çıkıyor zaten, yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.